Türk savunma sanayisinde askeri kara araçları için geliştirilen motor ve transmisyon projelerinde önemli bir gelişme yaşandı. B M C Power, Ankara fabrikasında üretilen motor ve transmisyonların ilk sevkiyatını başarıyla gerçekleştirdi. Montaj hattında üretimi tamamlanan Batu motoru ve transmisyonu, Utku Güç Grubu ve Tuna motoru, B M C Savunma'nın Arifiye'deki tesislerine gönderildi. Motor ve transmisyonlar görev yapacakları araçlara entegre edilecek. Bu motor ve transmisyonlar Altay Tankı, Fırtına iki obüsü ve Kirpi iki zırhlı aracı gibi Türk savunma sanayisinin önde gelen platformlarının ihtiyaçlarını karşılamak üzere üretildi. Batu motoru, Türkiye'nin modern ana muharebe tankı Altay için özel olarak geliştirilen on iki silindirli bin beş yüz beygir gücünde dizel bir motor. Bu motor, Altay tankının yüksek hareket kabiliyeti, hız ve dayanıklılık gereksinimlerini karşılayacak şekilde tasarlandı. Ayrıca Batu transmisyonu da bu güçlü motora entegre edilerek tankın etkinliğini artırmak üzere özel olarak üretildi. Batu motoru ve transmisyonunun üretim süreci, yerli ve milli imkanlarla Türkiye'nin motor teknolojileri konusundaki dışa bağımlılığını azaltmak amacıyla başlatıldı ve araştırma geliştirme çalışmalarından başarılı bir şekilde çıkan sonuçlar sahada kullanılmak üzere hayata geçirildi. Fırtına iki obüsü için geliştirilen Utku Güç Grubu, bin beygir gücündeki motoru ve transmisyonu ile obüsün yüksek manevra ve uzun menzil ihtiyacını karşılayacak. Bu güç grubu, Fırtına ikinin hem yol hem de arazide rahatça hareket etmesini sağlayacak şekilde tasarlandı. Kirpi iki zırhlı aracı için üretilen Tuna motoru ise dört yüz beygir gücündeki dizel bir motor. Tuna, aracın taşınabilirlik ve koruma kapasitesini artırıyor. Tuna motoru, Kirpi ikinin zorlu arazi koşullarında ve çeşitli operasyonel senaryolarda yüksek performans sunmasına imkan tanıyor. B M C Power'ın gerçekleştirdiği bu sevkiyat, Türkiye'nin savunma sanayisinde bağımsızlık hedefine yönelik atılmış önemli adımlardan biri olarak öne çıkıyor. Bu motor ve transmisyonlar tamamen yerli kaynaklarla geliştirilerek Türk ordusunun ihtiyaçlarını karşılamak ve dışa bağımlılığı ortadan kaldırmak amacıyla tasarlandı. Batu, Utku ve Tuna motorları, Türkiye'nin askeri platformlarının modernizasyon sürecinde önemli bir rol oynayacak ve ülkenin operasyonel gücünü artıracak. Yerli üretim motor ve transmisyonların sağladığı avantajlardan biri, uzun vadeli bakım, onarım ve destek süreçlerinde dışa bağımlılığın azalması olacak. Bu durum, platformların sahada operasyonel sürekliliğini artırırken, aynı zamanda yedek parça ve teknik destek konularında yerli sanayinin gücünü de ortaya koyuyor.
Altay tankı ve diğer platformlarda kullanılacak bu güç grupları, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yüksek mobilite ve performans ihtiyaçlarını en üst düzeyde karşılamayı hedefliyor. B M C Power'ın Ankara fabrikasından gerçekleşen bu ilk sevkiyat, yerli motor ve transmisyon üretiminin somut bir göstergesi olarak Türk savunma sanayisi açısından bir kilometre taşı olarak kabul ediliyor. Türkiye'nin kendi motor ve transmisyonlarını üretebilme kapasitesine ulaşması, gelecekteki projelerde de bağımsız ve güçlü bir savunma sanayi altyapısının kurulmasına katkı sağlıyor.